Günaydın.
Günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne var? Bugün ne var?
Bugün kına var.
Bugün kına var arkadaşlar.
<laughs>
Ee, gelin hanım kuaförde. Şu an kuaförden sesleniyoruz size. Bakalım bugün sizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyım. Ben çok heyecanlıyım kardeşimin kınası olduğu için.
Ben de çok gerginim.
Ama biz onun gerginliğini alacağız arkadaşlar. İki görümcesi buradayız. Bir arkadaşı da burada. Beraber inşallah çok güzel hazırlayacağız.
Evet, canım görümcem bana gerçekten çok iyi davranıyor. <laughs>
Oynamıyorsun değil mi kameralara?
Hayır, oynamıyorum. Şu an Ruken olan görümcem enerji içeceği arıyor.
Evet.
Ee, Ruşen de motivasyon ve sürekli içecek ve yiyecek e, takviyesi.
Ben de motivasyon.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Evet.
<laughs>
Teşekkür ediyorum buradan sevgiler.
Ruken'e buradan sevgiler. Ruken hala içeceği bulamadın. Gel, <laughs> geri gel, boş ver. <laughs>
Arkadaşlar hepimiz burada hazırlanacağız. Ondan sonra direkt salona geçeceğiz. Ronya'yı da annem hazırlayacak.
Önce fotoğraf çekimine gideceğiz.
Ha, önce, önce, önce fotoğraf çekimine gideceğiz. Sonra salona gideceğiz. Bunların hepsini beraber beraber yapacağız. Hadi videonun devamında görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep.
Merhaba. Bunu asla unutmayacağım çünkü canım görümcem bana hangisini sevdiğimi bilmediği için iki seçenek getirmiş. Ve çok e, zor şartlar altında bunu başarmış.
Belki de ikisi de değil. Evet. Bankamatikten para çektim, ta gittim tek kapının, tek kapı suru var ya, onun arkasında ziraat var. Oraya kadar yürüdüm. Ama başardım.
<laughs> Bir maskeni çıkarsana. Sinirli yüzünü çok seviyorum. <laughs> Evet. Sinirlenince çok komik oluyor.
İçin. Hepiniz içeceksiniz.
Ben Ruken'in taklidini yapmadım mı demedim şimdi yolda yürürken çok sinirli yürüyordu. Bu neydi var? Bu neydi?
Evet, bunu ben neden
Benden enerji içeceği istiyor. Sanki ben onun kocasıyım.
görümcem ama yani haklı değil miyim?
Haklısın, tamam.
<laughs>
Şu an Ruken saydırıyor, içinden saydırıyor.
Sağlığınıza. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, Ruken yine görümcelik yapıp benim saçımın aynı modelinden yapıyor.
Ben de son.
Ama Allah'tan Yusuf izin vermedi bu duruma. Ee, Yusuf Serap Mehmet'te e, saçların uzmanı. <laughs> Burada kına kutularımı hazırlıyorlar. Demet Gil. Demet. Bu da Zeynep. Canım arkadaşlarım.
Dur bir dakika göstereyim bir tane.
Bu da kına kutularım.
Dur. Ha. Böyle. <laughs> Ruşen galiba seni çekmeyeceğim. Kendimi çekeyim o zaman.
Kendini çek çek.
Bu da benim e, kendi kendime yaptığım saçım. <laughs>
Gri makyaj yapmıyorum. Kahve tonları yapıyorum.
Evet. Bence gri olma zaten.
Evet.
Ruşen'i şu an çekemiyorum çünkü makyajı yapılıyor. Ee, benim de birazdan başlanacak. Ee, YouTube'unu ben ele geçirdim. Ruşen düşüncelerini alabilir miyim?
Düşüncem yok.
Neden?
Az önce bir kadın geldi. Dedi ki makyajın çok güzel olmuş. Baktı baktı inşallah nazar değmez makyajın bozulmaz.
Oo, aman Allah'ım. Evet. Arkadaşlarım mahvoldular. <laughs> Ama bunu yapmak zorundalar. Zorundasınız.
Kesinlikle.
Bu da yeni gelin. <laughs>
Ya.
Ay çok heyecanlı.
Elimin, elimin kirine. Senin yüzünden.
Evet. Benim manikürüm bozulmasın diye.
Bana bir manikür borçlusun.
Evet. <laughs> Benim manikürüm bozulmasın diye onlar yapıyor. Bu da e, Ruşen sürpriz olsun nasıl oldu.
Prenses hazırlanıyor.
Teşekkür ederim.
Elif ne pudrayı ve Elif hadi gönlü bana bakmıyor.
Anlamadım. Sizi çekiyorum şu anda.
Ben aşkım şimdi bizi çekiyorsun.
<laughs>
Bari kendimizi düzelteydi.
YouTube'da, YouTube'da artık izlersin Serap abla.
Ay kanka canımsın. Şimdi diyecek ki bu Serap abla ne kendine bakmamış biraz.
Serap abla biz seni biliyoruz, boş ver.
Canımsın.
Ben mi?
He?
Hayır siz. <laughs> Buralara atma. Serap abla bana özür diyor.
Çok güzel yapıyor ya gerçekten.
Harika yapıyor gerçekten. Zaten bence Diyarbakır'da bir numara.
Ya teşekkür ederim canımsın.
Bir yerde gerçekten.
Diyarbakır'da bir numara Make-up by Serap.
Bye Serap. Can can.
Demet, hoş geldin. Arkadaşlar üçe kadar sayıyorsunuz, ben de hazırlanıyorum. Bir, iki ve... Bilal, heyecanlı mısın?
Yok.
Neden?
Nişanım hani soru sormuşsun değilim yani. Ben heyecanlı değilim.
Zeynep'e ver.
Arkadaşlar hazırız ve çekime gidiyoruz.
Meyveyi nasıl, meyveyi ne yapalım, ne yapalım? Ne alacağız bana söyle, ben alırım.
He?
Meyve.
Meyve?
iki kilo muz, iki kilo...
Hayır, sizinkiler öyle yapmıştı.
Ya.
Evet.
<laughs>
Hepsinden bir tane bir tane al böyle güzel görsel.
Ne?
Sen biliyorsun.
Bizde de yer var Bilal. Barış, Velat. Velat!
Gerçekten iki kilo iki kilo mu aldım?
Ben nasıl bineceğim?
Gelelim mi oraya? Tamam Göknur'cum.
Var var var.
İnşallah unutmam.
Diğer arabadayız. Zeynep'teyiz biz. Bay bay.
Ben, ben beni yine arayın ama ya lütfen. Zeynep'e söyleyin beni, bana yine hatırlatsın. Bak yok. Meyveyi bana hatırlatın.
Tamam, aklımda.
Biz bu arabaya gidiyoruz.
Arkadaşlar şu anda hazırız ve çekime doğru gidiyoruz. Ben ve Rüken Zeynep'lerin arabasındayız. Beraber gideceğiz. Sıcak. Çok sıcak. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar Gazi Köşkü'ne geldik çekim yapmak için. Şimdi burada fotoğraf çekimimiz olacak. Ondan sonra da prova olacak. Ben provaya gider miyim gitmez miyim bilmiyorum ama çekimde bulunacağım. Ee, tabii ki kardeşimin çekiminde her şeyine gitmem lazımdı. Annem evde misafirlerle ilgileniyor. Ben ve Rüken genellikle buradayız. Ee, Bilal'le ve Göknur'la ilgileniyoruz.
Yenge sağ elini abi, sağ, abi sen de sürelim. Abi bize müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Ben kalıyorum.
Korkma. Abi senle bir deneyelim. Yok dayı bak. Senle bir deneyelim abi. Sen gel bu tarafa.
Zeynep.
Bu tarafa doğru bak. Bu tarafa doğru bak. Bakışın bana doğru yenge bu şekilde, tamam mı? Bu şekilde. Yenge oraya dönüyorsun. Oraya dönüyorsun. Sağ elinle. Yenge biraz daha ortada. Tamam. Biraz gel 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 gel. Abi sen de bana doğru gel. Biraz biraz biraz. Abi sen de yenge elden tam kavra, bu artık kapandı. Abi sen cekete. Abi sen baksa sen de hafif abiye doğru. Aynen. Evet, çok iyi. Gülümse, biraz gülümse. Değil mi? Tamam bozalım sen.
Ama sanki güzel çıkmadım bunda.
Onu e, yakın pozdan da alacağım zaten.
Tamam.
O yüzden farklı kalabalık da olsa.
Gidelim onlar.
Süleyman.
Bunu seviye almışsın. Seviye mi almışsın sen?
Yetiştim.
Abi biraz gülümse.
Ne kadar güzel bakıyorlar.
Tebessüm et. Tamamdır.
Efendim?
Sen de beni burada çek.
Bozabiliyorsun.
Tamam.
Ben bakabilir miyim?
<laughs>
Tabii.
Hmm.
Dişimi ona göre açıp açmayacağım. Ay bakayım. Heh, tamam.
Ne yapıyorsun?
Aşağıya insan biraz.
Ha. <laughs> İşte bu benim. <laughs> Kendimi buldum. Keşke hep böyle gezsem.
Yenge şu taraftan gel istersen.
Ay aynı Ronya ya, aynı.
İstersen buradan yürüyebilirsin.
Ayaklarım hep toprak oldu ya.
Ama buradan da şey geliyor.
Burada bir tur bak yanına.
Abi dikkat edin buradan.
Ay ben de orada fotoğraf çekmek istiyordum senin yerinde Ruşen.
Onlar insinler. Biz çekeriz.
Biraz sen tutsana, ha sen tutamıyorsun.
Tutmama gerek yok değil mi? Ben düşerdim orada olsaydım.
Topuklarla asla yürüyemiyorum. Asla ve asla yürüyemiyorum gerçekten. Gerçekten topuklu hiç ama hiç bana göre değil. Ben asla yürüyemiyorum. Bir de en rahat ayakkabılardan bahsediyorlar. Bunlar ben rahat edemiyorum, bilemiyorum. Hiç e, giymediğim için olabilir. Hep spor ayakkabılar giyiyorum çünkü. Ay, o yüzden çok zorlandım. Burada yürürken bizim bu arada nişan fotoğraflarımız da burada çekilmişti Haris'le. O yüzden burası çok güzel. Ben, ben çok seviyorum burayı.
Bir adım öne gel yani. Abi yenge verden kaldı. Aynen.
Bir tane tek kavrasın bence.
Süleyman çok kovasını kaldır orada.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bilal çok asık suratlı ama biraz gülmesi lazım.
Şey
Aynen.
İki elle tekrar sarıl abi.
Ben ellerimi ne yapayım?
Sen ellerini ellerinin üstüne bırak.
Tam mı döneceğim, yarım mı?
Yenge bel var ya, beli çevireceksiniz.
Çok hafif.
Mesela şu beli şu tarafa doğru bize doğru çevireceksiniz. Hah, aynen.
Biraz sonra abi.
Biraz daha geriye.
Döneyim mi?
Oldu.
Bir yandan çekme beni. <laughs> Yok canım.
Seni de tek çek.
Ben bu yandan.
Tamam.
Ben buramı sevmiyorum.
Biraz daha.
artist.
İkiniz de bana doğru bakın.
Diyorlarmış beni ne zorluyorsunuz?
<laughs>
Oh. Hayır.
Biraz da böyle dur.
Aynen. Şurayla da tutuşun. Sen biraz kendini geriye yatır.
Kahkaha atın abi. Aynen. Abi biraz gel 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 gel.
<laughs> Niye döndün sen?
Bu tarafı seviyorum ben.
Aynen.
Ben?
Ee, aynen, aynen, aynen.
Gerçekten? Yok.
Çok iyi duruyorsun.
Yapamam.
Yap bir bakayım.
Vallahi çok iyi duruyorsun.
Ay.
Yo yo hayır.
Yapamam canım.
Daha iyi, daha iyi.
Tamam.
Alttan çek abi yenge mahvoldu.
Eyvallah ya. Sabahtan kendimi güldürüyorum zorla.
Bari sigara. Yo ben bir iki tur çekerim.
Dur bekle bitsin sonra.
Bunu çeksin.
Var.
Evet, kanka tamam.
Duralım.
Köprüye elini tut abi.
Görünür dik dur. Heh.
Çok iyisin.
Bu kadar mı? Bilal niye böyle duruyorsun?
Evet, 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 evet.
Yan dur. Yan dur.
Abi biraz yüzünü göreyim.
Bilal de tek başına çekiyor. Bilal'cim heyecan.
Canım.
Hep aynı soruyu soruyorum.
Yok, heyecan yok.
Heyecan var. Sabahtan beri çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım diyorsun.
Gel aşkım.
Kameralar oynuyor arkadaşlar ve çok yorgun şu anda.
Vallahi yoruldum, ayaklarım kırıldı ama yani heyecan, stres bir şey yok yani.
<laughs>
Sadece ayaklarım yoruldu.
Mekan güzel ama değil mi?
Ben ilk defa geldim.
Bilal benim çekimde de buradaydık ya.
Senin çekimde ben gelmedim.
Gelmedin mi? Hii, büyük kayıp. Neden gelmedin? Hiç eğlen eğlenceli değildi zaten, sen yoktun.
Ben yoktum diye.
Evet, Apo dayılar vardı.
O zaman eğlenceli geçmiştir.
Eğlenceliydi zaten.
Apo dayımın şerefi var.
Zeynep'in de değil mi?
Zeynep yenge o başka bir şey.
<laughs> Herkes seni seviyor Zeynep. Ben de.
Yengelerin kralı.
Evet. Bir tane daha yengelerin kralı geliyor.
O buke delale ya.
Göknur. Buket Delale. <laughs>
Ne kadar güzeldir ya Rabbi. Ya Rabbi.
Bilal bugün bir daha aşık oldu.
<laughs> Yo yo iyi.
Yavaş yürüt ona.
Bilal vururum seni ha.
Hadi nereye gidelim şimdi?
Ben de anladım. Ne?
Zeynep nerede?
Arkadaşlar ne, neredeyse yüzde yetmişi bitti. Şimdi yüzde otuzu için yukarı çıkacağız. Orada bir de birkaç tane çekim olacak. Zaten arada video falan da çektiler. Büyük ihtimalle.
Arabayla çıkılıyor mu yukarıya?
Arabayla çıkılmıyor canım, merdivenler var.
Ne yapayım? Spor ayakkabını getireyim mi senin?
Ha, spor ayakkabım yanında değil ki.
Nerede?
Benimkini vereyim mi sana?
Yo.
Benim terliğimi vereyim.
Ha, ha terlik. Terlik spor ayakkabı giyemem, pişerim.
Terliğimi.
Tamam o zaman terliğini lütfen getir. Terlik giysin.
Velat'ın arabasında.
Öyle yukarı çık, olur?
Hı hı.
Tamam.
Velat'ın arabası hangisiydi?
O yüksek zaten.
Velat'a söyle.
Yüksek terlik ya o da.
Seninki mi?
Rukiye'nin, Rukiye'ninki yüksek terlik.
Ha. Tamam o zaman onu giyeyim çünkü ayaklarım perişan oldu.
Gel şurada otur biraz.
<laughs> Ben de tam şey oldum. Ayaklarım perişan oldu yani.
<laughs> Prenses olmak zor iş.
Arabayla mı çıkılıyor?
Aa hadi arabaya koş.
Aa süper o zaman.
Buna ne gerek var? Bu da görsellik katıyor işte. Bunun bir şeyden değil.
Gerçekten benim kafam
Arkadaşlar şu anda Atatürk'ün evindeyiz. Değil mi? Böyle geçiyor değil mi? Atatürk'ün Gazi Köşkü, Atatürk'ün evindeyiz ve e, Göknurlar çekimlerini yapıyorlar. Biz arabada bekliyoruz çünkü çok sıcak. İki çekim yapılacak orada. O yüzden biz hiç çıkmadık. Sonra onlar da arabaya binecekler. Ondan sonra son makyaj provası, daha doğrusu makyaj tazeleme. Sonra da yemek ve artık salona geçiş. Sadece iki poz burada çekilecek. O yüzden inmiyoruz biz. Bu arada siz de Gazi Köşkü'nü görmüş oldunuz. Ee, ben ve Haris'in çekimleri de burada olmuştu ve Haris gerçekten burayı çok beğenmişti. Tekrar kuaföre mi gidiyoruz?
Evet, şu an tekrar kuaföre gidiyoruz çünkü hmm, makyajım biraz aktı gibi hissediyorum.
Sıcakta.
Gerçi Serap ablanın makyajı asla akmaz ama.
Ruşen Ruşen. Yemek yemeye gitmiyor muyuz?
Bilal
<laughs>
Yemek yeme.
biz eve gidelim. Ben Ronya'yı hazırlayacağım. Rüken sizinle beraber.
Ben geliyorum.
Okey?
Kuaföre git.
Ben Ronya'yı hazırlayayım, olur mu?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Sorun yok değil mi?
Tabii ki de yok. <laughs> Zaten Ronya'yı çok özledim bugün.
Saçlarını maşa yapıp geleceğim.
<laughs> Saçlarını da yapsınlar.
<laughs>
Kanka biz gidelim, Vedat Tamam.
Üstünü değiştirsin gelelim. Arkadaşlar eve geldim. Burada <laughs> yemek yedim birazcık. Şimdi Ronya'yı hazırlayacağız. Ronya prenses elbiselerini giyecek, saçlarını yapacak, taçlar takacak ve Asel'le beraber kınaya gidecek. Olur mu?
Aman Aslı alamaz.